<laughs> Babi ya, sen şu kaydıraklardan kayamıyordun değil mi?
Ya ne alaka, kim söyledi, ben kayabiliyorum ya onlardan. Allah Allah.
Ama ben hiç görmedim senin kaydığını.
Ya şimdi kayayım mı, ne yapayım bilemedim ki.
Hadi kaysana bakalım hadi.
Ya <clears throat> tamam o zaman şurada bekle, ben hemen kayıp geliyorum. Arkadaşlar ne yapacağım lan, inşallah düşmem. Tamam şimdi daha dikkatli çıkacağım.
Hadi bakıyorum çabuk.
Tamam bekle. Anam inşallah düzgün kayarım ya. Şöyle yavaş çıkayım belki. Tamam.
Nerede kaldın hadi.
Dur dur geliyorum. Hop tamam çıktım. Ana ne oldu? <clears throat> Bir saniye geliyorum. <laughs> Arkadaşlar kayabilir miyim?
Kaysana hadi ya.
Allah! Dur ayağım kay. Anam. Oh.
<laughs> Babi ne oldu? Aa, bir şey oldu Babi'ye. Babi iyi misin? Kafasını çarpmış galiba. Babi.
Yok birazcık kazı var da. <clears throat>
<laughs> Ne yapıyorsun ya? Ben gidiyorum.
Tamam kız gitme gitme gel gel. Bak kayacağım, nasıl kayacağımı göstereceğim. Gelsene. Allah aşkına gel. Aa, ama gitme gel.
Hadi kay o zaman.
Tamam bak şimdi düzgün kayacağım bu sefer, tamam mı? Düşmeden kayacağım.
Düzgün kay.
Bekle orada. Heh, tamamdır. Arkadaşlar şimdi bir
<laughs> Babi ya çok komiksin.
Bir şey diyeceğim. Sen bana gülüyorsun da bir de sen kaysana.
Kayarım tabii.
Tamam kay hadi, burada bekliyorum.
Kaydıraktan kaymak benim uzmanlık alanım.
Heh.
İzle de gör şimdi.
Bakın arkadaşlar ne kadar kaygan olduğunu siz kendiniz göreceksiniz. Bak geliyor. Geliyor.
Geliyorum bak.
<laughs>
<laughs> Kafam.
Ne oldu? Kafanı mı vurdun? Kızım bu kaydıraklarda sıkıntı var.
Bence bu kaydırak bozuk.
Evet evet bence de bozuk. Kalkar mısın? Ha tamam. Şimdi gel boş ver kaydırağı. Bizim asıl işimiz var. Onu yapmamız lazım.
Ne işimiz var?
Şimdi karşıdan kocaman kayalar geliyor. Tamam mı?
Ha.
Bu kayalar bizim üstümüzden geçmeden bizim karşıya doğru gitmemiz lazım. Çoğu kişi sonuna kadar gidemiyormuşuz. Bence biz gideriz. Ne diyorsun?
Ne varmış ki orada?
Baksana kızım kaya geliyor ama sonunda ne olduğunu bilmiyorum. Ha kayalara çarpma vallahi. Anam oh. Boynum.
Babi, iyi misin?
Yok sen gör diye yaptım. Böyle çarptığın zaman birazcık enerjin gidiyor. Anam çok kötü acıdı lan. Gel.
Yani sen yapmamamız gerekeni mi gösterdin şimdi?
Evet evet en azından onu gösterdim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Roblox'ta saçma bir oyuna girdik. Kayalar üstümüze gelecek. Biz kayalardan kaçarak yolun sonuna kadar gitmeye çalışacağız. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Abo gelene bak. Anam ah.
Alev topu.
Aybük.
Babi?
Oğlum öldüm ya. Kayalar da çok büyük kardeşim ya. Nasıl geliyor kafamıza? Aybük sen de gelmişsin buraya. <laughs>
Ben de geldim. Ne yapayım? Merak ettim seni.
Tamam tamam gel. Bu sefer gideceğiz. Aha kaya geliyor. Hemen şu araya girelim. Bundan sonra zıplamak falan yok. Zıpladığımız zaman çünkü kafamıza çarpıyor. Süper tamam atla gel.
Hiç kımıldamayacağız.
Atla gel atla gel. Oh 4-5 kişi gidiyoruz. Şu kız ne yapıyor ya? Herkesi dondura dondura gidiyor. Atma kız bana sakın. Anam önümden geçti. Aa, bu kız bizi dondurursa var ya kaya direkt üstümüzden geçer. Onun için dikkatli olmamız lazım.
Ya gıcık kız.
Hah tamam aşağıda dur. Aybük beni takip et tamam mı? Şu geçtiği zaman hemen gideceğiz.
Kaya geliyor.
Hoppa tamam kaya üstümüzden geçti. Gidebiliriz artık. Ya yolun sonunda ne var çok merak ediyorum. İnşallah güzel bir şey vardır.
Bak ben de onu düşünüyorum. Acaba ne var ki ya?
Bakalım kimse yolun sonuna kadar gidememiş. Belki orada böyle şelaleler var, havuz var, park var.
Ya dondurma da var mıdır?
Kaya geliyor, kaya geliyor, kaya... Ana!
Ana bacağım kırıldı. Aybük ya beni konuşturuyorsun. Sen niye girdin oraya?
<laughs> Babi ve yarım kalan hayalleri.
Şuna bak ya, ne güzel hayal kuruyorduk. Tamam tamam geldim, bu sefer geldim. Abo. Aybüke bak ta nereye gitmiş ya. Birazcık beni beklesenize. Burada kaldım ya.
Dondurmacı da var dediler.
Daha hala dondurma diyor. Dur lan Fatih, beraber gidelim. Oğlum gitme gitme, kaya gelebilir. Hah tamam gelmiyor. Okey yavaş yavaş gidelim.
Babi kaya geliyor.
Geliyorum. Yok yok gelmiyor gelmiyor. Korkutma beni ya. Dur geldim. Anam burada ölmek istemiyorum. Geldim.
Hoş geldin.
Aybük lütfen bir daha beni bırakıp gitmez misin? Beraber gidecektik hani, söz vermiştik birbirimize.
Ya dondurma falan var deyince heyecan yaptım. Biraz hızlıca gitmek istedim.
Kış geldi hala dondurmanın derdindesin arkadaşım ya. Tamam.
Olsun, yaz kış fark etmez.
Hah tamam gel gidelim beraber. Şöyle yan yana gidelim. Beraber görelim sonunda ne varmış. Çok merak ediyorum.
Şimdi oyunun başında park vardı ya.
Evet.
Belki sonunda daha büyük bir park vardır.
Ama ben kaydıraktan kaymam ya. Her kaydığımda kafayı vuruyorum, kolumu vuruyorum. Gerek yok. Zaten kayada geldi her tarafıma çarptı. Bu ne lan? Dondurma makinesi. Ay büyük şuna bak.
Alma onu sakın.
<laughs> Vallahi alamam zaten, çok pahalı. Onun için almak istemiyorum. Bu oyunda Robux harcamadan yolun sonuna kadar gideceğiz. Orada uzay arabası falan da var ya. Onlar kimin ki acaba? Bunu bak buraya koymuşlar Aybük.
Aa, çok ilginç.
Bu ne? Satılıyor mu? Bu da satılıyor. Ya her şeyi satıyorsunuz. Bir tane de bedava verin de binelim ya.
Ya acele edin sana, top gelecek şimdi.
Tamam tamam sorun yok. Sakin ol. Şu anda bence burada beklemeliyiz. Fatih'ciğim kardeşim gelir misin? Ya gel oğlum gelsene, ne yapıyorsun ya? Top geliyor görmüyor musun?
Abi ne bileyim ya, gelmediğini gördüm.
Tamam tamam. Herkes sakin olsun. Yavaş yavaş gitmemiz... <clears throat> Kafam beynimde yemin ediyorum hiçbir hücre kalmadı ya. Ay kim düştü sizin yüzünüzden? Bundan sonra kimseyle konuşmayacağım. Kendi kendime gideceğim. Aybüke bak kendi kendine gidiyor. Hiç bakmıyor bu çocuğun kafasına kaya mı gelmiş, kaya mı düşmüş, yağmur mu yağmış. Gıcık. Ay büyük beni niye beklemiyorsun kız? Bak bak hiç cevap da vermiyor. Muhatap da olmuyor.
Babi'den önce oraya ulaşmam gerekiyor. Geliyor mu? Babi ya ne çabuk geldin.
Vay kendi kendine plan yapıyor ne? Gıcık. Hep beraber gideceğiz. Anca beraber kanca beraber. Son topumuz buydu. Hadi gidelim.
Gidelim. İyi tamam hadi.
Aha vallahi gördüm. Çıkış kapısını gördüm.
Kapıyı gördüm. Koşun.
Bir de bir şey diyeceğim. Sen benden hızlı koşuyorsun sanırım. Neden öyle bir şey oldu? Ben kilolu olduğum için mi?
<laughs> Evet.
Şuna bak ya. Benden hızlı koşuyor. Allah'tan şu çocuk donduruyor da.
Kim dondurdu beni?
<laughs> Sağ ol ablacığım, beni dondurma sakın. Oh hepsini doldurdu. Ben senden önce gireceğim. Aa burada bir tane buton varmış. Ölümcül kaya diyor. 1.32'de ölümcül kaya gelecekmiş.
Önce ben basacağım.
Aa bak kayla geliyor kız. Bir şey basmamıza gerek yok. Şöyle geçelim. Hadi ikinci bölüme geçelim derken. Aa ne olduk la? Oğlum döndük dolaştık yine aynı yere geldik Aybük. Ne alaka?
Başladığımız noktaya mı geldik geri?
Evet ama ben burayı bölüm bölüm geçeceğiz sanıyorduk. Niye öyle oldu ki ya? Allah Allah.
Bence zorluk seviyesi vardır. Aynısı olamaz. İmkansız.
Ha bölümü geçtiğimiz için para kazanmışız. Bak 100 tane altınım var benim şu anda. Bunlar Robux'ta satılıyor. Tamam bunu almıyoruz. Bu neymiş? Hoverboard var orada. Burada. Aa Aybük baksana bir. Burada hayalet iksir falan var.
Aa, alışveriş yerleri var burada. En sevdiğim.
Oo tamam. En sevdiğin şey. Bunları alabilirsin. Işınlayıcı falan varmış. Tamam biz bölümlere geçtikçe para biriktireceğiz. Ondan sonra geleceğiz. Buradan.
Alışveriş yap
Evet ama sen de alışveriş yapmaman için şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar çaktırmayın. Hepsini hapse atacağım. <laughs> Aybük bir saniye bekler misin?
Tabii ya.
Duydun mu kız? <laughs>
Duydum tabii. Duydum ya, yanındayım ya. Git herkese hapis at ama beni atma.
Tamam tamam. Seni atmıyorum. Seni dışarıda bırakacağım. Arkadaşlar öyle bir seçenek yok.
Alışveriş yapmam lazım.
Tabi tabi he he. Okey diyelim. Bakalım ne oluyor. Anam.
Babi ya.
<laughs> Oğlum bunların hepsi hapse girdi.
Gıcık, göstereceğim sana gününü.
Ne yapıyorsunuz?
Seni annene söyleyeceğim.
<laughs> Arkadaşlar hepsini hapse attım. Lan ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Aybük.
Matematik sınavında yardımcı olmayacağım.
Ama sen böyle yaparsan bak seni çıkartmam. Eğer düzgün durursan, uslu durursan seni de çıkartırım.
Kaydıraktan yuvarlandığını herkese anlatacağım. Gör gününü.
Arkadaşlar şu anda hepiniz hapse girdiniz. Suçlarınızın ne olduğunu bilmiyorum. Ama benim gözetimim altındasınız. Hiç sorun yok. Ben istediğim zaman çıkacaksınız, tamam mı?
Tamam değil. Değil mi arkadaşlar? Babi'ye küstük hepimiz.
Bizi çıkar.
Git buradan.
Baksana lan bizi.
Abi beni hapise attılar. Benim suçum yok.
Lan susun susun, tamam çıkartacağım. Arkadaşlar hepsini gaza getirdi ya. Aybük niye böyle yapıyorsun? Şimdi adamlar bana saldıracak. Ben tek başıma gidiyorum ya.
Bizi çıkar buradan Babi, çabuk.
Tamam ya tamam. Anahtar nerede? Anahtarı arıyorum. Anahtar cebimde miydi? Şu arka taraftan falan çıkılmıyor mu ya? Şu aralardan geçebilirsiniz aslında. Aha burada bir boşluk var. Şuradan geçin bari.
Ay biz hiç akıl edememiştik zaten orayı.
He oradan çıkamıyor musunuz? O zaman tamam.
Çıkılmıyor.
Şöyle yapalım. 3, 2, 1 deyince herkes çıkmış olacak. 3, 2, 1. Bak çıkarttım. <laughs> Aybük nasıl çıkarttı baba?
İyi aferin ama küstüm sana.
Tamam tamam gel. Şimdi oyuna bakalım. Bak 3 kere bölümü geçersek büyük ihtimal şunu açabiliyormuşuz Aybük. Bu ne? Dondurma makinesi. Tamam mı?
Aa ben onu istiyorum.
Ama 3 kere sonuna kadar gitmemiz lazım. Şurada da ücretsiz şeyler var. Bu ne diyor? 100 diyor. 100 liraya bunu alabiliyormuşuz. Aa tokat mı lan bu? Dur lan ben 100 lirayı alayım arkadaşlar. Alalım şunu. Bakayım bir. Aha tokat aldım valla. Tamam şimdi bunlar nereye gitti? Aybük de benden önce gitti ya. Yine bıraktı gitti beni. Hani beraber gidecektik gıcık. Tamam ben yetişirim ona arkadaşlar. Şimdi elimde bir tane tokat var. Şu Fatih'e bir tane denesem mi ki acaba? <laughs> Arkadaşlar bir saniye şurada deneyeceğim. Şöyle önüme geçsin birazcık. Kaya gelmeden hemen bir şuraya geçeyim de.
Abi sen ne diyorsun ya? Duyuyorum ben seni.
Yok lan oğlum kendi aramda konuşuyordum ya, seninle bir alakası yok. <laughs> Neyse anladı arkadaşlar, ona vurmayayım. Ben belki Aybüke'ye vururum. Aybüke gel. Gel. Bak şuradan kaya geldi. Hızlıca gidelim. En önden mi gidiyorum? Allah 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 koşun. Oğlum kaç kişi gidiyoruz lan şu anda? 10 kişi birden gidiyoruz ha. <laughs>
Hızlanın çabuk, geliyor Kaya.
Tamam. Ana ben yine kaldım.
Hop.
Ben yine kaldım.
Babi! Babi çabuk.
Gitti. Ah tam giriyordum. Gördüm çukuru ama kafama geldi ya. Of gıcık oldum.
Babi yetişemedin.
Hep Fatih'in yüzünden beni durdurdu.
Abi ben ne yaptım Allah aşkına ya?
Çok saçma koşuyorsun. Dikkatin dağılıyor. Bir sağa bir sola ayaklarını sallıyorsun ya. Öyle koşulur mu? Benim Aybüke'ye yetişmem lazım arkadaşlar. Onun için daha hızlı koşu alıyoruz. Zaten 3 Robux'muş. Bir şey değil. Hemen şöyle alalım. Bakalım hızlı koşabileceğiz mi? Okey diyelim. Ha bir tık daha hızlandık. O zaman Aybüke'ye yetişebilirim. Aybük ne haber? Geldim kız. <laughs>
Yetiştin Babi bana.
Dur dur, daha geçeceğim seni diyeceğim de. Sen benden hızlı koşuyorsun. Robux mu harcadın kız sen?
Hayır.
Allah Allah.
Ya ben sporcuyum ya.
Ne alaka? Ne alaka? Ben de sporcuyum. Ben de hızlı koşuyorum. Sadece birazcık kilo fazlam var. Ondan dolayı yavaş olabilirim birazcık.
<laughs> 15 kilo kadar fazlam var.
Tamam, bu konuyu kapatalım. Şimdi ara o alev topu geliyor. Alev topu geliyor Aybük. Anam Aybük de gitti. Au. Aybük nereye gitti la? Oha. Tek vuruşta ölmüşüz ya. Anam çok kötü oldu bu. Aybük. Burada bir uyarı verdi. Seriyi kaydetmek istiyor musun diyor. Biz kaydetmesek ne oluyor? Arkadaşlar yoksa peş peşe mi geçmemiz lazımdı? Neyse tamam, bakarız birazdan. Aybük kız sana kötü bir...
Ne oldu?
Ana gitti la. <laughs> Ne oldu? Kafana top geldi. <laughs> Arkadaşlar ya Aybük'e bak. Kız gel gel.
Ya benim dikkatimi niye dağıtıyorsun Babi ya?
Ya dikkatini dağıtmadım. Beraber gidelim. Ah.
Öyle olur işte.
Kızım kaya geliyor desene ya. Ne oldu lan? Oğlum benim döndü yemin ediyorum. Nereye geldik biz? Başlangıç noktası mı burası? Ya niye söylemiyorsun kayanın geldiğini?
Babi bana yetişemez ki.
Gelirsin gelirsin, geliyorum. Dikkat et, kaya geliyor. <laughs> Anam kaya geliyor.
Kaya geliyor.
Kaya geliyor. Geç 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 Fatih. Geri gel geri gel. Oğlum geri gele gele en başa geldik ya. Tamam. <clears throat> Boynum. Kafam. Nerede lan kafam? Ha buradaymış. Yetişeceğim, yetişeceğim. Bu sefer yetişeceğim arkadaşlar. Bakalım bu sefer gidebileceğiz mi? Oğlum ben de uzakta bir şey var sanıyordum ya. Hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Bomba da çok pahalı, onu almaya gerek yok. Daha hızlı koş için 5 Robux diyor. Oğlum daha ne kadar hızlanabiliriz acaba? Tamam, bunlara gerek yok arkadaşlar. Şuradan şöyle slap alalım. Tamam, tokat aldım. Aha arkadaşlar tokatım şimdi geldi. Gel bakalım. Hoppa. Fatih vuramadım. Dur lan bir saniye, bir şey diyeceğim. Fatih bir bekler misin? Aa, Aybük orada. <laughs> Arkadaşlar bir saniye. Sessiz bir şekilde Aybük'ün yanına gideyim. 3, 2, 1.
Kim vurdu bana?
Fatih vurdu.
Babi el sende ya, niye beni kandırıyorsun ya?
Gıcık vurduktan.
İyi oldu sana.
Ya ben bu cezaları niye hızlı bir şekilde çekiyorum? Fatih nereye gitti lan? Çekil. Çekil önümden. Bekle Aybük, vallahi ben yapmadım ya.
Küstüm sana, gelme peşimden.
Ya Fatih vurdu. Neyse arkadaşlar birazcık hızlı gidelim. Geldim geldim geldim. Bu sefer geçmemiz lazım hadi. Hop atlayalım. Buradan da geçeyim arkadaşlar. Şuna bak, hiç beni beklemiyor. Kaya geliyor arkadaşlar. Şurada bekleyelim kayamızı. Şu anda enerjimiz çok az kaldı. Oğlum Fatih nereye gidiyorsun? Gel buraya. Hop, Fatih'in üstünden kaya geçecek şimdi. Hop. Aa, son anda yetişti. Helal olsun. <laughs> Tamam arkadaşlar. Şöyle oğlum sen niye dondurucu atıyorsun lan? Gel lan buraya. Vuramıyorum ki abi kimseye. Lan o kadar da Robux verdik ya. Şu yeşiliğe bir tane vurabilseydim iyiydi. Anam kaya geliyor, kaya geliyor. Atlayalım. Hoppa. Tamam atladık. Bu sefer de gideceğiz sonuna kadar. <laughs> Oğlum durduk. Anam. O da almış lan. Fatih niye öyle bir şey yapıyorsun oğlum ya? <laughs> O da almış arkadaşlar. Tamam, ondan kaçmam lazım benim. Bu sefer geçtiğimizde aa 0 yazıyor bizde. Tüh. Ben bu koşuşta ikinciyi geçecektim. Ondan sonra üçüncüyü geçip oradaki dondurma makinesini alacaktım. Şu anda 0 yazıyor. Bakalım bitirdiğimiz zaman 1 mi yazacak, 2 mi yazacak? Ya tüh ya, seri dediği oymuş arkadaşlar. Üst üste ölmeden geçmemiz lazımmış. Aybüke de yazık. Üçüncüyü geçip dondurma makinesini almayı düşünüyordu. Güya dondurma yiyecekti. Ama söyleyeceğim onu arkadaşlar. <laughs> Tamam. Şu abimiz de buraya geldi. Aha, son bir yer kaldı. İnşallah top gelmez. Abi top da nereden geliyor lan öyle? Oy, şuradan kafama düşse var ya.
Ay, çok korktum. Çok korktum arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Oğlum ben geçeceğim lan önce. Sizden önce benim geçmem lazım. Yok, hiçbirine tokat vuramadım. <laughs> Tamam, burada geçtik arkadaşlar. Evet, yukarıda bir yazdı. İki yazsaydı keşke ya. Ne güzel iki kere geçmiştik. Seriyi de kaybettik boştan yere. Aybük gel kız.
Ne oldu Babi ya?
Ya biz seriyi kaybetmişiz.
Niye? Nasıl?
Öldük ya arada. Ondan dolayı seri gitti. Onun için şu dondurma makinesini alamayacağız.
Ya ben bakıyordum etrafa dondurma makinesi nerede diye.
Maalesef kaydetmek için de Robux vermek gerekiyormuş. Bence hiç kaydetmeyelim onları. Ben de çok sinirlendim. O zaman ne yapalım? Bence oyunu bitirelim. Hı?
Ben hiç Robux falan harcayamam zaten.
Evet, onu da bildiğim için zaten yapacak bir şey yok. Gördüğün gibi bir tane serimiz var. Bunların hiçbirini alamıyoruz. Oha, 25 kere geçmemiz lazımmış UFO'yu almamız için. Hiç uğraşamam vallahi o kadar.
Aa.
Zaten sinirlendim. Dondurma da yiyemeyeceğiz. Gel kız bitirelim videoyu.
Bitirelim.
Birazcık yanıma geçsene. Ne işin var orada?
Ben şu manzaranın tadını çıkartıyorum.
Azıcık yanıma gel. <laughs> Kankalar gördüğünüz gibi kral babicilerle birleştik ve bu oyunu bitirmeye çalıştık.
<laughs>
Birazcık Aybük'ün canı sıkıldı ama olsun. <laughs> Hepsini uçurdum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sağda solda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
BABİ oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, BABİ oyunda, kocaman ailemizde. Anam.